Başer Klinik kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Eralp Başer. Bildiğiniz gibi bir kadının gebe kalabilmesi için yumurta hücresinin yumurtalıklardan salınması, bu yumurta hücresinin tüpler tarafından yakalanması ve tüpler içerisinde sperm tarafından döllenmesi ve embriyo oluşması gereklidir. Gebe kalmak isteyen bir kadın mutlaka bu yumurtlama sürecinin hemen öncesinde ilişkiye girmiş olmalı ve tüplerin içerisinde sperm hücreleri yer almalıdır. Döllenmiş olan bir yumurtaya embriyo denilmektedir. Döllenmiş olan bu embriyo tüpün içerisinde rahime doğru ilerlemekte ve rahim içerisine yaklaşık 6. günde yerleşmektedir. Adet düzensizliği olan bir kadın gebe kalmak istiyorsa öncelikle bu adet düzensizliğinin sebebinin yumurtlamayla alakalı olup olmadığının mutlaka değerlendirilmesi gerekmektedir. Bir kere yumurtlama dönemlerinin araları 28 günden fazlaysa öyle bir durumda bir kadının yumurtlamıyor olma olasılığı yükselmektedir. Ancak şunu da unutmamak gerekir, bazı kadınların yumurtlama aralıkları diğerlerine göre daha uzun oluyor olabilir. Peki yumurtlama olup olmadığını biz nasıl anlayabiliriz? Adet kanamasının normal olarak başladığı birinci günden itibaren 10 gün ileriye doğru sayılmalıdır. Bu adetin 11. gününe denk gelmektedir. 11. veya 12. günden itibaren her sabah idrarda yumurtlama testi yapılmalıdır. Bu testler eczanelerden kolaylıkla temin edilebilmektedir. Yumurtlama olmasından 36 ila 48 saat önce bu testler çift çizgi yani pozitif olarak sinyal verecektir. Çift çizgi denk geldiği zaman mutlaka o gün ve ertesi gün ilişkide bulunulmalıdır. Bu şekilde yumurtlama olduğunda tüpün içerisinde spermle karşılaşma olasılığı oldukça yükselecektir. Peki eğer yumurtlama tespit edemiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Bir kere benim önerim mutlaka bir jinekoloğa muayeneye gitmeniz. Yumurtlama bozuklukları bazen tiroid bezinden, bazen de prolaktin hormonu salgılayan hipofiz bezinden kaynaklanıyor olabilir. Bunun dışında en sık yumurtlama bozukluğu olarak bildiğimiz polikistik over sendromu da yumurtlamaların gecikmesine sebep oluyor olabilir. Bu nedenle eğer yumurtlama testi yaptıysanız ve yumurtlamaya ait herhangi bir kanıt elde edemediyseniz mutlaka bir jinekolog muayenesine gitmenizi tavsiye ederim. Gebelik istemi ve yumurtlama bozuklukları ile ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz lütfen yorumlar kısmından bize sorunuz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Sevgilerimle.